Kullu ta'ami kânen hillen li beni İsrail illa ma harrame İsrail ala nefsihi min kabl. Rabbimiz buyuruyor ki Beni İsrail'e, yani Yakup aleyhisselama biz bütün yiyecekleri kendine helal ettik. Fakat Yakup aleyhisselam kendine bazı yiyecekleri ben bunları yemeyeceğim diye ben helal kıldığımı, ibaha ettiğimi kendine onları haram etti, yemeyeceğim dedi. Ondan sonraki dönemlerde de dediler ki işte bu hayvanların iç yağları şunlar bunlar bize haram. Halbuki Tevrat'ta vesaire bunlar haram kılınmamıştı. Kul fe'tu bit-tevrati fetluha in kuntum sadikin. O zaman getirin Tevrat'ı doğru söylüyorsanız. Yani burada Rabbimiz genel olarak şunu söylüyor. Allah'ın helal kıldığını kişi haram kılamaz. Yani mesela müesseselerde olsun, eğitim yerlerinde olsun, evde olsun, insanlara yemek cezası vermek doğru değil. Allah'ın helal kıldığı bir yemeği, sana öğle yemeği yok. Ya böyle bir ceza bu doğru değil. Yemek cezası vermek iyi bir ceza değildir. Bu doğru bir ceza değildir. Bunu yapmamak lazım. Rabbimiz ben helal kıldığım, verdiğim nimetlerimi siz niye kendinize yasak getiriyorsunuz? Yok ben şunu yemeyeceğim. Tamam. Yani tıbbi olarak sana bir zararı varsa, mesela kimyasal yiyecekler vesaire, tamam, zararlı yiyecekler. Mesela çocuklar için böyle Cheetos türü yiyecekler falan zararlı. Yani çocuğun sağlığına zararlı. Bakıyorsun çocuk takati kalmıyor, sağlığını bozuyor falan. Zararlı yiyecekler, kimyasal yiyecekler. Efendim organik olmayan yiyecekler. Onları kişi kendine hudut koyabilir ama Allah'ın helal kıldığı, mübah kıldığı bir şeyi kendine yasaklan. Ben bunu yemeyeceğim. Din bunu yasaklıyor. Femen iftara alallahil kezib min ba'di zalik. Buna rağmen Allah'a yalan iftira eden, Allah'ın helal kıldığını haram eden ve feulâkümuz zalim, o zalimdir. Allah kendi dinine müdahale istemiyor. Kul sadakallah. Allah doğru söyledi. Allah'ın her hükmü doğrudur. Allah'ın indirdiği her mesele doğrudur. Fettebi'u millete İbrahim'e hanifa. Bütün batıl yoldan meyletmiş. Hak din, İbrahim Aleyhisselam'ın hanefiyet yolu, ona uy. Ve mâ kâne minel müşrikîn. İbrahim Aleyhisselam müşrik değildi. Şimdi bu çok enteresan bir ayettir. Efendim ve mâ kâne minel müşrikîn. İbrahim Aleyhisselam müşrik değildi. Ya koca peygamber mi? Şimdi Yahudiler diyorlar ki İbrahim Aleyhisselam Yahudiydi. Hristiyanlar diyorlar ki İbrahim Aleyhisselam Hristiyandı. Kur'an-ı Kerim İbrahim Aleyhisselam'ı bu ifade onun için kullanıyor. Demek oluyor ki Yahudilik müşrikliktir. Hristiyanlık müşrikliktir. Kur'an-ı Kerim ve mâ kâne minel müşrikîn, efendim o müşriklerden değildir. Yani onların iddialarını zımnen çürütmüş oluyor.